28 Mayıs Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Boğa burcundaki seyri devam ediliyor. Sakin, temkinli, hem maddi hem manevi anlamda o güven arayışını aradığımız enerjilerde olmaya devam ediyoruz. Günün ilk yarısındaki enerji, ayın Uranüs'te yapacak olduğu kavuşum. İşte bu kavuşum enerjisi sırasında ani beklenmedik gelişmelere hazır olabilecek olduğumuzu ve hayatımızda bir B planını hazırda tutmamız gerektiğini, çünkü sürpriz gelişmelerin olmasıyla beraber yön değişikliklerine doğru gidebilecek olduğumuzu anlatıyor. Bu süreçte para kaynaklarımızla ilgili ani fevri davranmamamız, ani fevri davranıp kararlar almamamız gerektiğini ve parayı nereye harcadığımıza dair dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Çünkü buradaki gelgitli enerji ister istemez para ve finans kaynaklarımızla ilgili beklenmedik gelişmelerin olabilecek olduğunu ve bizi sarsacak durumların kendini gösterebilecek olduğunu da anlatan bir enerji olduğu için dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Almış olduğumuz kararlarda karar değişiklikleri, yön değişimleri ya da bir yolda ya bir karar verdiniz, gidiyorsunuz, tak diye beklenmedik bir durum çıktı, tak diye direksiyonu sağa kır, o yolda o yönde devam et diyen durumların söz konusu olabilecek olduğu enerjiler çalışacak olduğu için biraz daha temkinli, dikkatli ama emin adımlar atmaya da özen göstermemiz gerektiğini vurgusunu yapıyor gökyüzü. Akşam saatlerinde ise ayın kuzey ay düğümüyle kavuşumu olacak. Bu da sevdiklerimizle bir araya gelmek, sosyal ilişkilerimizi destekleyen bir enerji olacak. Bir kere ilişkisi olanlar adına söylüyorum. İlişkinizle ilgili kadersel ve radikal duygusal anlamda farkındalıklar yakalayıp belki evliliğe doğru gidebilecek olduğunuz enerjilerinde çalışabilecek olduğunu gösterecek. Yeni tanışmalar içerisinde olacak olanlarınız varsa Merkür Retro, Ay, Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Bunun belki büyük bir ihtimalle karmik anlamda bu hayatınıza getirmiş olduğunuz ve burada karmik bazı hikayelerin yaşanabilecek olduğunu ama kadersel bir döngünün de start verecek olduğu bazı durumlarında hayatınızda yer alabilecek olduğunu anlatırken hayat hedefinizi belirlemek, hayat hedefinizi belirlerken burada gerçekten ben bu hayata neden geldim, neden varım, neden sorularına kendi içsel anlamınızda cevaplar bulabilecek olduğunuz enerjilerinde çalışacak olduğunu unutmayın lütfen. Bu çok önemli bir görünüm, kadersel bir görünüm, Ay, Kuzey Ay düğümü kavuşumu ve bu kadersel görünümle beraber kaderinizi belki de içsel olarak hem fark etmek, hem bununla yüzleşmek, hem de yeni bir yapılandırma içerisinde olup buradaki o yüzleşmeyi hayatınıza görünür hale getirmek ve kalıcı yapmak adına da adımlar atabilecek olduğunuz bir uyanışta olabileceğimizi de gösteriyor. Ve tabii ki günün bombası.
Saat 17.45'te Venüs tahtına geçiyor. Venüs Boğa burcunda, bir Venüs'ü Boğa burcunda olan ben olarak çok mutluyum bu yerleşimden <laughs> açıkçası. Güneş Boğa'da, Venüs Boğa'da tadından yenmeyecek bir zaman dilimi içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Şimdi Boğa burcu doğum haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Venüs'ün buradan geçtiği bu zaman dilimi içerisinde biraz daha farklı, yani daha olumlu çalışacak olan, çünkü Venüs Boğa'nın yönetici gezegeni ve daha olumlu çalışacak olan enerjiler de bizimle beraber olacak. Venüs bizim nasıl sevdiğimiz, nasıl aşık olduğumuz, nasıl değer verdiğimiz, birini nasıl etkilediğimiz ya da nelerden hoşlandığımız, ben bir ilişkide nasıl bir beklenti içindeyim, İşte çekim gücüm nedir, nelere değer veriyorum, estetik, sanat ve yaratıcılığa bakış açım nedir, kendi öz değerimizle ilgili bilgi veren göstergedir Venüs. Ve Venüs Boğa burcuna geçerek aslında tahtına yerleşiyor ve burada da tüm olumlu anlamda sergileyecek olduğu özellikleri de güçlü bir şekilde çalıştıracak. Boğa burcu istikrar demek, Boğa burcu güven demek, sabitlik ve inatçılık demek, finansal konular demek, sadakat, huzur, düzen, toprak işleri, aynı zamanda mesela hastalık olarak da boğaz, badem bölgesini, boyun bölgesini anlatır ama güvenlik arayışı vardır, üretken olmak vardır, sabırlı olmak vardır, tutarlı olmak vardır ama kıskançlık da vardır Boğa burcunda. Zevklere düşkün, yemeye, içmeye, hayatın dünyevi tarafında kalmakta gene Boğa burcunu anlatır. İşte bu dönem eğer mesela hayatımızda kimse yoksa yeni tanışacağımız kimselere karşı biraz daha temkinli, daha ihtiyatlı yaklaşma eğiliminde olabilecek olduğumuzu anlatıyor. Ama bir ilişkiye başlamak için de pek de aceleci davranmayacağız. O koç enerjisi, Venüs koç enerjisi burada kendini daha sağlam bir enerjiye bırakıyor olacak. Bu süreçte tabii ki ilişkilerde fiziksel ve maddi uyum arayışımız çok daha fazla ön plana çıkacak. Fiziksel temas ihtiyacımız artacaktır. İşte daha fazla dokunmak, daha çok hissetmek, ilişki içinde de daha somut belirtilere ihtiyaç duyacak olduğumuz bir temada kendini gösterecek. Tabii bu illa bir iş, özel ilişki olmak zorunda değil. İş ve kariyer hayatımızı da etkileyebilecek olumlu durumların söz konusu olabilecek olduğunu, sahip olduklarımıza daha fazla sahip çıkacak olduğumuz, daha köklü atılımlar içerisinde olmak istediğimiz başlangıçlara doğru da gitmek istediğimiz bir enerji gene Venüs Boğa enerjisinde çalışacaktır. Biraz daha fazla kazanayım. İşte daha iyi yaşam uğruna daha fazla çalışmalı, kazanmalıyım enerjisini Venüs Boğa'da görebiliriz. Amaçlarımızı somutlaştırmak üzerine bir enerjinin çalışacak olduğunu da unutmayalım Venüs Boğa yerleşiminde. İşimiz, ilişkimizi kalıcı ve sağlam bir yapıya dönüştürmek için de harekete geçmek adına uygun bir zaman dilimindeyiz. Ama neyi unutmuyoruz? Merkür'ün retro olduğunu.
Bu ve her işi bu dönemde severek ve isteyerek yapacağız. Neden? Çünkü Venüs Boğa'da, kendi tahtında. O yüzden her şeyi severek ve hiç uflamadan, puflamadan bırakmak, ayrılmak, bitirmek zaten çok kolay olmayacak ama keyif alarak, bir şeyleri keşfederek hayatın da tadını çıkarabilecek olduğumuz bir sürece de imzasını atıyor olacak Venüs Boğa transiti. Hem işimizde hem özel hayatımızda. Gerçekten dengeli ve uyumlu bir enerjide olabilecek olduğumuz gibi burada dikkat etmemiz gereken şey her başlayan durumla ilgili, bu ilişki olabilir, iş olabilir, hiç önemli değil. İstikrarlı ve kalıcı olma potansiyeli var ama inatlaşma da var, ama kıskançlık da var. Bunlarla ilgili de dikkatli olmalıyız. Hem maddi hem manevi anlamda huzur bulma enerjimiz çok fazla çalışacak ve ilişkilerde neyi isteyeceğiz? Sadakati. Çünkü Boğa burcu sadakat ister, kalıcılık ister. O yüzden ilişkilerdeki sadakat temaları da gene daha fazla ön plana çıkacaktır. Boğa'da biraz böyle ataletlik, tembellik de var. Venüs Boğa bunu da getirecektir. Yani biraz daha tembellik eğilimi gösterebilecek olduğumuz durumlar söz konusu olabilir ama tatlıya düşkünlüğümüz artacaktır. Özellikle yeme, içmekten keyif almak, haz almak, tatlıya olan düşkünlüğün yaratacak olduğu kilo eğilimleri gibi durumlarda kendini gösterebilecektir. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterin. Bu süreçte kilo alma zamanı der Venüs Boğa. O yüzden lütfen kilo aldıracak her türlü yemekten içmekten uzak duralım. Hayatımızda, evimizde, iş yerimizde kendimizi konforlu hissedebilecek olduğumuz alanlar içinde olmak isteyeceğiz. Hatta bu konforu yaratabilecek olduğumuz aktiviteler içerisinde olabiliriz. 5 duyu organımız ön plana çıkacaktır. Çünkü Boğa burcu 5 duyu organı da anlattığı için bu 5 duyu organıyla ilgili temalar kendini gösterebilir. Bununla beraber aynı zamanda paraya olan ilgimiz, sevgimiz, para kazanma isteğimiz çok fazla artabilir. Hem zevk hem keyif veren konulara para harcayabiliriz. Para harcamalarınızla ilgili dikkatli olun. Çok gereksiz yerlere para harcamak söz konusu olabilir. Burada harcamaları biraz daha dengeye getirmemiz gerekecektir. Ama aynı zamanda mesela yatırım yapmak, paramıza para katacak işlerle ilgili uygun bir zaman diliminde olmayı anlatır. Sahiplenme, mülkiyet duygusu burada çok fazla. Özel hayatımızda bu kıskançlık demek, bu kıskançlık ilişkileri tehlikeye sokabilir. Bunlarla ilgili dikkatli olmamız gerektiğini vurgusunu yapıyor. Çünkü Boğa burcu kıskanç bir burçtur. Venüs'ün de buraya geçmesiyle beraber bu alanda biraz kıskançlığın artabilecek olduğunu gösteriyor ama aynı zamanda sanatla ilgili konularda özellikle Merkür Retrosu bitimiyle beraber estetik konularıyla ilgili bir şeyleri dekore etmek, düzenlemek, saçınıza başınıza bir şeyler yapmak Venüs Boğa temalarıdır. Bunlarla ilgili de gerçekten harekete geçmek adına da uygun bir zaman dilimi içerisinde olabilecek olduğumuzu gösterecek Venüs'ün Boğa burcundaki seyri.
Kendi yönettiği alanda olan Venüs tabii ki artılarını da getirecek ama demiş olduğum gibi fazla inatçılık, belki tembellik, kıskançlık gibi durumlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken kendimize değer vermek, kendimizi güzel, değerli ve önemli bulma teması da gene Venüs Boğa enerjisiyle çalışacak. Tabii ki hangi hayat alanınızdaysa doğum haritanızda Boğa, Venüs'ün buradan geçiyor olması oldukça etkili, olumlu enerjilerinde görünür olmasını sağlayacaktır hepimiz adına. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir hafta sonu olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.